Değerli izleyenler, yine bir programda sizlerle beraberiz efendim. Bu seferki program durağımız Balıkesir Gönen ve konumuz cevizle ilgili sohbetlerimize devam edeceğiz. Konuğumuz Şenay Fidancılık Genel Müdürü Sayın Şenay Kırcı ile Gönen'deki ceviz fidanlığını konuşacağız. Şenay Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Yoğun programınızda bize zaman ayırıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İsterseniz buradaki fidanların özelliklerini alalım. Kaç aylık, kaç yaşındalar, artık müşterilerle buluşmaya hazır mı? Sizleri dinleyelim, buyurun.
Evet, burası Balıkesir'in Gönen ilçesinde olan fidanlığımız. Hem Bandırma'nın köyünde, Çakıl köyünde, yani benim kendi köyümde fidanlığımız var. Bir de Gönen'de, Büyük Soğuklar'da, burası Büyük Soğuklar Köyü. Burada fidanlığımız var. Şimdi bunlar artık yeni sezona 2021-2022 sezonuna söküme hazırlanacak bitkiler. Ama dediğimiz gibi 2021'in işte Aralık ayında, Aralık'ın artık hangi gün olur? 8 olur, 10 olur, 15 olur. Ne zaman kendiliğinden yaprağını indirmeye başlarsa o zaman yavaş yavaş söküme girecek. Bu bitkilerimiz bizim 2 yaşlı. Zaten bütün parsellerimizdeki bitkilerin yaşları 2 yaşlı bitkiler. 2 yaşlıdaki kasıt amaç şudur açıklaması. Tohum toprakla buluşup söküme kadar geçen süre aşağı yukarı 20 ayla 24 ay, 18 ayla 24 ay arası değişebiliyor. Anaç dediğimiz kısım 2 yaşında, aşı yaptığımız kısım 2 yaşında. Bu artık çeşit.
Üst kısmı da aşılanmış kısımda 1 yaşında oluyor. Bu da aşağı yukarı 10-12 aylık oluyor. Söküme kadar zaten Mart'a kadar 18 aylığı bulabiliyor. Şimdi buradaki 2 yaş, 2+1'deki açıklama şudur. Aşı yapılan kısım, anaç kısmı 2 yaşında. Sürgün yani üst kısmı hangi çeşidi istiyoruz? Chetner, Fernor, Fernette, Frangoite, Howard, Lara, Tulara, Mayette, Payne gibi işte bir sürü çeşidimiz var.
Lara, Tulara.
Şebin, Bilecik, Kaman. Bu üstteki çeşit de bizim istediğimiz aşılı çeşit. Bunun da yaşı aşağı yukarı 10-12 aylık veya 18 aylık olabiliyor söküm zamanına göre. Burada en ideal bitki yaşı 2+1. Yani anaç, toprakla bağlı olan kısım, kök sistemi 2 yaşlı olması gerekiyor. Üst kısım istediğimiz çeşit de 1 yaşlı olması gerekiyor. Burada en önemli özellik dediğim gibi az önceki Çakılköy'deki parselimizde de anlattığımız gibi bu bitkinin söküm zamanı, yani bölgelere gönderilecek söküm zamanları çok önemli. Bandırma'daki iklimle örnek veriyorum İzmir'deki iklimin söküm zamanları birbirine yakın olması gerekiyor. Efendime söyleyeyim, Kayseri'ye gönderilecekse Bandırma'daki soğukların Kayseri soğuklarıyla birbirine yakın olması lazım. Yani tabii ki tamamen yakın olamıyor ama soğuklanma ihtiyacını biraz da olsa burada almış olması gerekiyor ki gittiği yerde strese girmesin. Burada bu bitkilerimiz bizim parsellerimizde aşısız bitki yok. Aşısız bitki satışımız da yok. Çöğür satışımız yok. Bizim parsellerimizdeki tüm bitkilerin hepsi aşılı ve sertifikalı.
Peki Şenay Hanım, sözünüzü vallahi kestim. Fidan kuracağınız parsellerde şimdi kendi köyünüz olan Çakıl var mesela. Hani Çakıl'da zaten mevcut bayağı büyük bir fidanlığınız var ama neden Gönen'i tercih ettiniz de buraya geldiniz? Gönen'in farkı ne oldu da göle yakın bir yerde bu fidanlığı da bu parseli de fidanlık haline getirdiniz?
Gönen'i tercih etmemizin sebebi hem iklim koşullarından dolayı. Zaten hemen altımız Manyas Gölü. Burada en önemli özellik toprak çok kaliteli. Yani şu an yetiştirdiğimiz bölgedeki topraklar birinci sınıf topraklar, kaliteli topraklar. Bir ikincisi bir de bu bölgelerde hiç fidan yetiştiriciliği yok. Yani topraklar fidancılık konusunda yorgun değil. Yani burada tarla ziraatı, tarla bitkileri daha çok yetiştiriciliği yapılıyor. Gördüğünüz gibi birkaç tane işte zeytin bağları, bahçeleri falan var. Burada topraklar Fidancılıkla alakalı ya da başka ürünlerle alakalı çok yorgun değil. Ve hastalık zararlardan ari topraklar ve mineral bakımından çok zengin topraklar. Bu da ister istemez bizim yetiştirdiğimiz ürünün kalitesine yansıyor. İklimi de bizim için uygun, elverişli. Yani tamam biraz mesafesi var ama bu kaliteye o mesafe çok şey yapmıyor, görülmüyor.
Evet, bir fidancı gözüyle şu anki bitkilerimizin kalitesini nasıl gözlemliyorsunuz? Yorumlarınız nasıl? Tabii kendinizin olmasının dışında yani.
Tabii yani şimdi baktığımız zaman bir fidanda aranması gereken tabii ki çok önemli kriterler var. Bunlardan bir tanesi bunun doğru zamanda sökümü, doğru şekilde sökümü, kök sisteminin hepsinin homojen olması, kazık kökün, yan kökün, efendime söyleyeyim saçak köklerin taze sökülüp taze bir şekilde dikilmesi gerekiyor. Aşı noktasının çok iyi kaynamış olması gerekiyor. Yani aşı yaptığımız noktaların çok iyi kaynamış olması gerekiyor. Gövdede yarık, patlak, çatlak olmaması gerekiyor. Herhangi bir gövdede kanamaların olmaması gerekiyor. Fidanlıklarda bazen gövde kurtları olabiliyor. Şu son zamanlarda kurulan bahçelerde çok görülmeye başlandı. Zeizora pyrina dediğimiz ceviz iç kurdu problem oluşturmaya başlıyor. Bunların olmaması gerekiyor. Bir ikincisi gövdenin çeşit özelliğini gösteren artık esmerleşmiş olması gerekiyor. Herhangi bir yeşil aksamın olmaması lazım. Efendime söyleyeyim, anaçla çeşit arasındaki renk farkının oluşması lazım. Anacı görüyorsunuz aşağıdaki. Biraz daha açık renkli, üstteki koyu renkli. Bu farkın olması gerekiyor. Yine fidanda aslında çok boy önemli değil. Yani 3 metre, 2,5 metre, 2 metre çok önemli değil. Önemli olan gövde çapı ve sökümün tazeliği. Yani nasıl siz pazarda sabahleyin çıkılan ürünle alınan ürünle akşamleyin alınan ürün farklıysa buradaki işlem de aynı öyle. Yani buradaki son bahçe kurucuya ürünün taze bir şekilde sökülüp taze bir şekilde verilmesi gerekiyor. Biz zaten müşterilerimize söylüyoruz. Buyurun gelin, biz hasatı yapacağız şu tarihlerde. Gelip görerek almak isterseniz buyurun gelip ister kendi arabanızla alın, ister nakliye tutun, isterseniz gözünüzle görün, biz kargonuzu yapıp gönderelim. Burada yine fidan kalitesine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi fidanın alınırken fidancıya boy kısaltması yaptırılmasın. Kendi kısaltmasını kendisi yapsın. Yani akıllarda herhangi bir sonunda bir soru işareti oluşmasın. Acaba yara mı vardı, bere mi vardı, problem mi vardı, sıkıntı mı vardı? Aldığı bitkinin tepe tomurcuğuna kadar orijinal olarak Kökünden sonuna kadar, tepe tomurcuğuna kadar bitkiyi bütün halde görmesi gerekiyor.
Ama o da nakliyede biraz pahalılığa sebebiyet vermiyor mu?
Yani nakliyede pahalılığa sebebiyet veriyor ama yarın öbür gün, çünkü bu işlerde çok sıkıntı çeken insanlar oldu. Yani işte tepesi acaba daha önceden mi kesildi, yazdan mı kesildi, yoksa bir problem vardı da kendisi mi kesti? Bunların olmaması için fidanı orijinal bir şekilde almalarını tavsiye ediyoruz. Tabii nakliyeye yansıyor. Ama dilerse ki ben her şeye razıyım, ben başka sıkıntılar da olursa ben bunları kabulüm diyorsa kestirmesinde fayda var. Ama ben kestirilmemesi taraftarıyım. Sebebi de şu, ben şimdi bunu kesiyorum ama belki o hemen dikemeyecek. Belki bekletecek. O zaman da sıkıntı. Yani biz hemen diktirdiğimiz yerlere hemen tepe budaması yaptırmıyoruz. Tepe budamasını örnek veriyorum, Aralık ayında biz diyelim İzmir'e fidan gönderdik. Baktık ki hava şartları çok biraz çetin gidiyor, sıkıntılı gidiyor. Diyoruz ki bir ay, 1,5 ay bekleyin, ondan sonra tepe vurumunu yapın. Belki bir soğuk yiyecek, tekrar kısaltılacak bitki. O yüzden iki işçilik olmasın ve bitki bünyesi daha da kısalmasın. Çünkü kök budaması, gövde budamasının birbirine homojen olması lazım. Yani paralel olması lazım. Bundan dolayı da biz bitki yerine gittikten sonra tepe kesimlerini yaptırtıyoruz. Yani müşteri bazen diyor ben kendim gelip almak istiyorum diyor. Kendi aracını ona göre ayarlıyor. Kesmeden ya da kendisi artık ben diyor tamam razıyım, kabulüm diyor. Yarın öbür gün herhangi bir sıkıntı olursa o benim isteğimle kesildi diyor. O zaman biz gerekli budamasını yapıyoruz. Macunlamasını yapıyoruz, kapatmasını yapıyoruz. Ona göre ambalajlayıp gönderiyoruz. Ama tekrar söylüyorum, ben kestirilmemesi taraftarıyım fidanın. Bu ceviz için geçerli. Erik, elma, armut farklı. Bu ceviz için kesilmemesinde fayda var. Sebebi şu, içindeki iletim demetleri seyrek. Seyrek olduğu için de hızlı bir şekilde zaten hava yoluyla oraya hastalık, zararlı her türlü bakteri girebiliyor. Giriş yapabiliyor.
Evet, diğer parseldeki fidanlara göre buradaki cevizlerin yapraklarını biraz daha kahverengi gördük. Burası biraz daha mı erken söküme girecek anlamına geliyor bu?
Şimdi buranın baktığınız zaman arazinin dört bir etrafı da açık. Her yerden rüzgar yiyor. Kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan her yerden rüzgar alan bir arazi bu. Bu rüzgar aldığı için tabii ki ister istemez sabah ayazları biraz daha fazla olabiliyor bu bölgede. Çakılköy'deki arazimizde aslında orası da ayaz alıyor ama orada rüzgarı kesen bir şey vardı. Siz onu görmediniz belki, dikkat etmediniz. Saz, etrafını sazla, sınırı biz sazla çevirdik. Cevizde biliyorsunuz kuytu alanları biraz daha rüzgarın az olduğu yerlerde boylanma daha hızlı oluyor ve rüzgar az olduğu için de bu yapraklardaki su kaybı Daha yavaş olup söküm daha geç oluyor. Tabi buraya bakacağız şimdi Aralık ayında. Aralık'ın ilk haftasında eğer Aralık'ın ilk haftası söküme uygunsa Aralık'ın ilk haftası sökeceğiz buraya. Ama Aralık'ın ilk haftası uygun değilse 15'ini bulacak, 20'sini bulacak. Yani ben hani geç sökmüşüm, onun kaygısını yaşamıyoruz biz. Aman biz geç söktük, işçiliğimiz 1 liradan 2 liraya çıktı. Biz onu düşünmüyoruz. Önemli olan 2 lira 3 lira işçilik değil. Önemli olan bu vatandaşa gittiğinde ne biz mahcup olalım ne de onlar mağdur olsun. Yani her iki taraf memnun kalsın. Yani eğer Aralık'ın ilk haftasına uygun olursa Aralık'ın ilk haftasında söküm olacak. Ama daha erken söküm yok asla. Yani bu konuda sözleşme dahi biz gerekirse feshediyoruz. Kasım sökümü, Ekim sökümü bizim firmamızda yok.
Evet, buranın açık olması soğukları fazla alma ihtimali var. Bu dona kadar gidebiliyor mu? Böyle bir beklentiniz var mı bölgesel olarak?
Bu bölgede don olayı çok fazla olmuyor. Zaten yıllık sıcaklık ortalamalarına baktığımız zaman da donlu gün sayısına, yani bu bölgelerde donlu gün sayısı yok denecek kadar az. Yani bitki için zararlı bir bölge değil. Zaten buradaki Manyas Gölü'nün olması da buradaki iklimi ister istemez bir nebze olsun kırıyor. Zaten bu rüzgarlı havalarda da biliyorsunuz don olayı çok fazla olmaz. Rüzgarın esmediği zamanlar, hava aydınlıksa akşam saati, yıldız ve ay net görülüyorsa, eskiler daha iyi bilir aslında o don zamanlarını, hani işte don ne zaman olacak gibilerinden. Eğer akşam saatleri hava daha gökyüzü açık net, yıldız ve aylar net olarak görülüyorsa, hava sakinse, efendime söyleyeyim kuzeyden esen rüzgar az ise, hafifse ve hava sıcaksa o gece %90, %90 ihtimal don olacağı insanlarda bir düşünce oluşur. Ama dediğimin tam tersi olursa, kuzeyden esen rüzgar fazla olursa ve toprakta da belli bir nem varsa, toprak nemi yeterliyse, ıslaklık varsa etrafta, sağda solda arazide ve hava normal seyrindeyse zaten don olmayacağı anlamına gelir. Ama böyle kuzeyden esen rüzgarlar bu şekilde arazide olduğu sürece o bölgede don ve donlu gün sayısı azdır.
Ceviz üreticilerimiz belki 5 yıl önce ekenler şu anda 5 yaşında, 10 yıl önce ekenler şu anda 10 yaşında. Türkiye'nin ceviz manzarasını nasıl görüyorsunuz? Üretimde ciddi bir artış var ama fiyatlarda da ciddi bir artış söz konusu. Türkiye'nin ceviz fotoğrafını sizlerden dinleyelim lütfen. Buyurun.
Şimdi dediğim gibi yani bu aslında iki başlık altında incelenmesi gerekiyor. Çakılköy'deki parselde de söyledik. Birincisi fidanlık.
Parselleri. İkincisi bu fidanlık parsellerinden çıkan yurt içi, yurt dışı, yurt dışını konuşmayalım ama yurt dışı kendi ülkemiz için konuşalım. Yurt içinde kurulan bahçelerin şu anki durumları ne durumda? Şimdi çok iyi olanlar da var, çok başarılı olanlar da var. İsmini artık işte marka tescilini almış, patentini almış bahçeler de var. Ama hüsranla sonuçlanan bahçeler de var. Şimdi Türkiye'nin ceviz ihtiyacı hala daha kendi ihtiyacını karşılayamaz durumda. Ama ileriki dönemlerde başarılı yetiştiriciliklerle artık kendi ihtiyacımızı kendimiz karşılayacak duruma gelebileceğiz yani. Onda bir sıkıntı yok ama insanların bu konuda bilinçli olması gerekiyor. Bilinçli bir bahçecilik yapılması gerekiyor. Ama eskiye göre daha da bilinçliler. Şimdi bahçe manzaralarına baktığımızda evet eskiye göre daha insanlar verim artışlarından memnunlar. Efendime söyleyeyim, kullandıkları ürünlerin daha çok verimi olan etkilerini görüyorlar. Sadece gübre kullanmakla bu işin olmayacağını, bu işin ustası tarafından budama yapılması gerektiğini, budamayla bu işte budama, sulama, gübreleme, ara çapasının 4 veya 5 maddeden birisinin eksikliğinde onun verimine, onun cebine yansıyacağını farkına vardıkları için artık budamacı, gübreleme, sulama, ara çapası, işte ilaçlaması gibi ürünleri, uygulamalara dikkat ettiğinde ister istemez bu verimine yansıyor. Bu verime de yansıdığı zaman ikinci bahçeler ya da bahçedeki alanı arttırma düşüncesi insanlarda oluşuyor. Tabii şimdi ister istemez gübre maliyetli, sulama maliyetli, işçilikler maliyetli. Budama da zaten maliyetli bir iş. Öyle artık ucuz işçilikler yok. Bundan dolayı da ister istemez bu da sattığı ürünün maliyetine yansıyor. Şimdi ürünü birçok farklı yönde kullanabiliyor artık. Sadece kuru ceviz olarak değil. Ceviz reçeli yapıp imal edip satabiliyor. Taze olarak satışını gerçekleştirebiliyor. İç ceviz olarak gerçekleştirebiliyor. Yine kabuklu kuru ceviz olarak gerçekleştirebiliyor. Ama şu son 1-2 yıldır artık bu meyveler bağlanmaya başladığı zaman işte Chandler'da olsun, Fernor'da olsun, Frangoette'de olsun, Pedro'da olsun meyveler 4'lü, 6, 8'li oluyor, 3'lü oluyor, 2'li oluyor. Fakat Haziran ayında Bitki Haziran ayında ya da Temmuz ayında üstünden atması gereken meyveleri atıyor. Veya vatandaş tarafından seyreltme yöntemi yapılıyor. İşte 6 tanesi bir aradaysa bakıyorsunuz bunların hangisi daha kaliteli meyveler. Onları bırakıyor vatandaş. Biraz daha kalitesiz olanları bir veya iki tanesini alıyor. Haziran ayında genellikle. Bunları bütün ağaçlardan seyreltme yapıyor. Bu seyreltmiş olduğu, elinde toplamış olduğu yeşil, daha içini oluşturmamış ceviz meyveleriyle son 2 yıldır trend oldu bu. Ceviz reçeli yapma işine başladı. Bu yapmış olduğu reçellerle de o yılki işçiliğini çıkartıyor. Nerelere satıyor? Otellere satıyor, gurme yerlere satıyor, restoranlara satıyor veya pazarda satıyor. Bir şekilde oradan ara ürün olarak masrafını çıkartıyor. Daha sonrasında taze olarak satışını gerçekleştiriyor. Süt ceviz dediğimiz. Daha sonrasında yine hasat sonrası tam kurumadan onu taze satışını gerçekleştirebiliyor. Daha sonrasında kurutma olarak kuru kabuklu ceviz olarak satabiliyor. Kuru iç ceviz olarak satabiliyor. Daha sonrasında ceviz sucuğu yapabiliyor. Tabii onlar onun maliyetiyle alakalı. Şimdi buradan da üreticinin de yüzü güldüğü zaman ve ara ürünleri de satıp pazarlayabildiği zaman bakıyorsunuz ki ister istemez bahçesindeki alanı arttırma yoluna gidiyor. Hem bilinçli olduğu için ister istemez o bilinci de verime de yansıyor. Daha çok şu anda Trakya tarafı, Ege tarafı ve bizim işte Çanakkale tarafları daha bu konuda bilinçleri, daha yoğunlar. Şu anki üretimler gayet iyi. Yani tabii üretim sıkıntılı olanlar da var ama üretimi çok başarılı olup çiftliğiyle ilgili patent almış, tescil almış çiftlikler de var. Başarılılar yani.
Yani bir nevi siz sadece ceviz olarak satmaları değil, yanlış düşündüysem anladıysam söyleyin, katma değer katıp da cevizlerine ve ürünlerine satarlarsa daha yüksek fiyattan kar elde edebileceklerini söylüyorsunuz.
Tabii ki yani aynen öyle. Zaten bu bitki üstündeki fazla yükü yere atacak. Toprağa karışıp gidecek. Şimdi bu toprağa karışıp gitmektense onu topla. Sonuçta bu yenilen bir ürün. Toprağa gidip çürüyüp çöp olmaktansa ara ürün olarak değerlendirilebilir taze dönemde. Daha içini oluşturmadığı dönemde. O da Haziran ayı.
Evet, Kıbrıslılar çok seviyordu ama artık ülkemizde de çok rağbet görmeye başladı ceviz reçeli.
Evet.
Bakalım ileriki zamanlar neyi gösterecek hep beraber izleyeceğiz. Ceviz sucuğu konusunda da bunun pekmezlisi, nişastalısını yapıyorlar. O da iyi fiyatlardan gidiyor.
Yani şu an biraz daha İç Anadolu'da onlar yaygın ama artık bizim İşte Marmara, Ege, Bursa taraflarında da artık bahçe sahipleri ara ürün olarak değerlendirmeye başladılar. Yani bunun yapılmasında faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani artık her şey çok masraflı. Bir yerden de kendilerine bir takviye yapılması gerekiyor. Böyle yaparlarsa daha onlara hani bu işi onları özendirme yoluna gider yani. Daha çok şevkleri açılır.
Evet, sadece cevizi bayramlarda, tatlılarda değil, daha farklı ürünlerde görmemiz lazım. Çünkü bu da ayrı bir katma değer oluşturacak üreticilerimiz için.
Tabii.
Evet Şenay Hanım, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Son olarak yine her programda olduğumuz gibi değerli izleyicilerimize, ceviz üreticilerimize mesajınızı alalım efendim. Buyurun.
Şimdi üreticilerimize son olarak söylememiz gereken şey tabii ki ürünlerini alırken faturalı ve sertifikalı almaları gerektiği. Faturasız ve sertifikasız zaten üretimimiz yok. Şimdi sertifikada evet onların destek alması adına önemli bir prosedür ve herhangi bir mağduriyet yaşamamaları adına. Ama fidan kalitesinde çok önemli bir kriter değil. Burada en önemli olan unsur fidancının kaliteli üretim yapıyor olması ve fidancısını çok iyi seçmesi ve fidancısıyla irtibatını hiçbir şekilde koparmaması. Diktikten sonra da fidancısıyla iletişim halinde olması gerekiyor. Fidancısı da onu bırakmaması gerekiyor. Daha sonrasında olabilecek problemlere aniden hızlı bir şekilde müdahale edebilmesi gerekiyor ve bitkisinde hala daha tanıyor olabilmesi gerekiyor. Bundan dolayı da aslında sertifikalı olmuş olmamış çok önemli değil ama devlet desteği alması ve fidancının da üretiminin kayıt altında olması açısından tabii ki sertifikalı üretim olması gerekiyor. Ama dediğim gibi kalite açısından da sertifika çok belirleyici bir özellik değil. Kaliteli üretim kaliteli işçilikle yapılıyor. Bundan dolayı da şimdiden herkese hayırlı sezon diliyorum. Bereketli sezon diliyorum. Emekleri boşuna gitmesin. Ne bizlerin ne onların.
Çok teşekkür ediyoruz Şenay Hanım. Sizlere de başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir hasat dönemi yaşarsınız. Üreticilerimiz de hem üretim anlamında yüzleri güler hem de kaliteli iyi fidanlara kavuştukları için yüzleri güler. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, bu seferki program durağımız Balıkesir Gönen'de efendim. Ceviz sohbetlerine doyum olmuyor. Cevizin lezzetine olduğu gibi. İnşallah sohbetlerimiz, cevizle ilgili sohbetlerimiz devam edecek. Bakalım başka nerelerde ceviz sohbetlerine dahil olacağız. Hep birlikte göreceğiz. Ben Adil Göksel, yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi günler diliyoruz. Bir başka yerde bir başka programda buluşuncaya dek hoşça kalınız efendim.